Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kazıyacaklarımız 10 tane kazıkazan. Şöyle ayıralım. 2 tane altın yumurta. 2 tane 10'a katla. 10'a katla şurada kalmış tabii biri. Evet. Milyonerler Kulübü'nden de 2 tane. Şöyle. Sırayla kazıyacağız tabii. Hazine haritası 2 tane. Ve para yağmuru 2 tane. Arkadaşlar videonun altında yorumda bahsedebilirsiniz. İstediğiniz bir şeyler varsa herkese birer tane şansına kazırım. Bundan sonraki videoda paylaşırım. Evet, şimdi para yağmuruyla başlayalım. Hemen. Anahtar, zar, kart, balon ve kolye. Hemen şöyle başlayalım. Kasa, altın, ev, araba, çuval, hazine, maalesef bizde yok. Yat, yıldız, cüzdan, bizde cüzdan da yok. Tavşan, uzun süredir hiç denk gelmiyordu. Bavul, yüzük. Bakalım bu kartlarda şansımız nasıl olacak? Nar, narımız yok. At nalı, uçak, tren, pardon siz göremiyorsunuz. Elmas, elmasımız da yok. Pastamız yok. Tacımız yok. Yoncamız yok. Hemen ikincisine geçelim. Şöyle. Bu ışıkta biraz fazla parlıyor galiba. Nar, cüzdan, bavul ve kolye. Evet, diğeri ev. Hadi bakalım rastgele. Zar. Zarla nar biraz kafa karıştırıyor. Kasa, tren, elmas, Evet, hazine burada da yok. Hemen hızlıca geçelim. Tavşan, yine tavşan bulduk. Balon. Yat. Yatımız da yok. Altın. Yüzük. Yüzüğümüz yok. Zar, nar. Evet. Pasta. Taç. Araba. Arabamız yok. Tamirde. Yıldız. Yıldızımız yok. Evet, son. Çuval. Anahtar. Maalesef. Kart. Kartımız da yok. Yoncamız yok. Evet, Milyonerler Kulübü'ne veda ediyoruz. Hemen buradan normal Milyonerler Kulübü'ne devam edelim. Evet. Bir saniye hemen. Devam arkadaşlar. Şöyle kazıyalım hemen. Evet, uğurlu sayılarımız 34, 37, 26 ve 46. Şansımız artık. 30 yok. 19 yok. 03 yok. 36 yok. Ucundan kaçırıyoruz galiba. 21 yok. 07 yok. 45'imiz yok. 46'mız var. 41, 38, 37'miz var. 29, 26, 8, şöyle 24, 22, 42, 25. Evet. Milyoner Kulübü'ne devam. Şansımızı deneyeceğiz. Büyük ikramiyeyi bulmak için 12, 28, 46 ve 39. Hadi bakalım. 38, 24, 29, 43, 41, pardon 11, 15, 18, 5, işte 36 maalesef. 4 maalesef yok. 48 o da yok. 27'miz yok. 28'imiz var. 9, 46. Evet, 46'ya bir ikramiye. Bakalım ne kadar. 20 TL kendini amorti etti. 47. Evet, burada bir 20 TL amortimiz var arkadaşlar. Onu ayıralım hemen. Sıra hazine haritasında. Dediğim gibi arkadaşlar, burada koordinat kutusundaki rakamlar önemli. Mesela B1, B2. İçinde çıkan bütün şeyler o harflere, rakamlara göre eşit olması lazım para kazanabilmeniz için. Şimdi baktığınızda anlayacaksınız ben kazırken. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bilenler yanlış anlamasın. Bir de arkadaşlar dediğim gibi tekrar yorumlara yazarsanız istediğinizi ben sizin şansınıza da kazıyabilirim. İstediğiniz ne varsa. Ben böyle yapıyorum. Genelde hepsini bir kazıyorum. Sonra altı da kazıyorum. Ne var ne yok. Hepsini tekrar tekrar kontrol ediyorum. Bu işlerde biraz amatörüm. Kusura bakmayın. Mesela bizde D1 ve E1 varsa eğer biz 100 TL kazanıyoruz. Şimdi bakıyoruz. E1'imiz var ama D1'imiz yok. Yani kazanamadık. Hemen bak. Evet, şu çapaya bakalım. Çapa A2. A2'miz <clears throat> var mı? Maalesef A2'miz yok. Çapada ne varmıştı? 20 TL. Evet, şimdi köpek balığı. Köpek balığı şansını deneyelim. 10.000 lira kazanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu rakamları tutturabilirseniz. Hemen şöyle yapalım. Düzgün kazıyamamışım. C2. C2'miz var mı? Bakıyoruz. C1, C3 maalesef. Ha, bir tanesi eksik oldu mu bitiyor şansınız burada. Bunu belirteyim arkadaşlar. Mesela bu D kaç?
D, hemen bakalım D3. Eğer D3 varsa buradan da para kazanabiliyorsunuz. C3, D6, D5, D2, bakalım D4, D5. Maalesef. Eğer ki D3'ümüz olsaydı 40 lira tutarındaki ikramiyeyi kazanmış olacaktık. Evet, bir anahtar daha. E4. E4'e bakacağız. Şuraya bir kadar bir kazıyalım. E4'ümüz var mı? Değerli arkadaşlar. E4'ümüz maalesef maalesef. Hemen diğeri neydi? Kayık. Şu kayığa bakalım. Kayıkta D5, E5, F5. D5'imiz var. E5. E5'i bir görebilsek biz ikramiye kazandık. Çünkü F5'i gördüm. <laughs> E1, E6 maalesef değerli arkadaşlar. Burada da şansımız yok. Şimdi dürbüne bakacağız büyük ihtimal. Dürbün en sıkıntılı. Çıkma olasılığı çok düşük çıkıyordur büyük ihtimal ama bana denk gelmedi. Ha. Burada bir çapamız var. Hadi bakalım amorti var mı? Neymiş? B5. B5'imiz var mı arkadaşlar? Evet, B5'imiz var. 20 TL amorti vurdu. Şimdi dürbünümüzü kontrol edelim. İkramiyesi en büyük ödül. 1 milyon lira. B6. Hemen bakalım B6'mız var mı? Yani bir tanesi tutmadım bitiyor. Maalesef B6'mız yok. B6'mız olmadığı için sadece bize şu an amorti geldi. Şu çapadan arkadaşlar. Çapada B5'i bulduğumuz için buradan da bir amorti elde ettik. Devam. Hazine haritasına devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kazıyalım. Hızlı hızlı. Vaktinizi de çok almak istemiyorum. Biliyorum seyretmesi güzel oluyor ama bir hevesle sonra üzülebiliyoruz da. Yapacak bir şey yok. Evet, hemen başlayalım operasyona. Oo, çapa. İlk etapta güzel. İnşallah amorti tuttururuz. Neymiş? F1 arkadaşlar. F1'imiz var mı? F1 de diyebilirsiniz. Maalesef. Hemen diğer kazıma işlemlerine başlayalım. Bu sıra boş galiba.
Bunu dürbünün üstte koymuşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dürbünde neyimiz var? Hemen bakalım. A2, B2, C2. A2'miz var mı? Başta ona bakalım. Gerisinde uğraşmaya hiç gerek yok. Evet, A2'miz olmadığı için gerisini tamamlasak da bir şey elde edemiyoruz. Onun için hiç uğraşmayalım. Şöyle yapalım. Şimdi köpek balığına geldi sırada. Şans işi arkadaşlar. Herkes gibi ben de büyük ikramiyenin peşindeyim. Doğal olarak. Evet arkadaşlar. B3. B3'ümüz var mı? Hemen bakalım. B2, B6, B3'ümüz maalesef. Maalesef, maalesef. Hemen bir çapa. Bir çapa. F4. F4'ümüz varsa 20 TL'yi hak etmiş oluyoruz. F4'ümüz de yok. Baktığımız gibi arkadaşlar. Buradaki tutturduğunuz karakteri tamamlayanların sayıları, harfleri eşit olması lazım. Şimdi burada neyimiz var? D4. D4'ümüz varsa eğer D3 maalesef sağlık olsun. Evet, sırada ne varmıştı? Kasa. C5, D5. C5'imiz var. D5'imiz var mı? D5'te varsa maalesef D5'imiz yok. Bakalım altta bir şey var mı? Kayık çıktı. Başka bir şey var mı? Hepsini tamamen kazanım. Bir anahtardan çıktı arkadaşlar. Anahtarlar 40 TL. A5. A5'imiz varsa 40 TL alabiliriz. A5, A5, A5. Maalesef A5'imiz de yok. Hemen D6. D6'mız var. E6'mız var mı acaba? E6'mız da varsa bizim işimiz olur diyecektik ama ne yazık ki E6'mız yok. Evet arkadaşlar. A5'imizin olmadığı gibi bu kuponumuza bir şey vurmadı arkadaşlar. Bunu ayıralım. Sırada 10'a katla. Hemen kazıyalım. Hemen 10'a katla da rakamlarımız 9, 46, 37, 39. Haydi bakalım. 36, 48, 44, 07, 19, 43, 31, 22, 38. İpucundan sıyırıyoruz işi. 33. Maalesef bu kuponumuzda da bir şey yok. Yenisine sağlık hemen. Evet, 10'a katla devam. Son 10'a katlamız. 47 arkadaşlar. Şanslı rakamlarımız 33, 36 ve 32. 33, 32, evet 32. İkramiyemize bakalım. 10 TL. Şu an bir ikramiye aldık. Çok güzel. 11, 34, 34, 47. Evet. Buradan da bir ikramiye aldık. Şimdi kaç paramış hemen bakalım. 10 TL de buradan 20 TL. Arkadaşlar. Ha, 33'ü fark etmemişsiniz. 33'te de var. 30 TL. Evet, 30 TL arkadaşlar. 22'miz yok. 14'ümüz yok. Birden heyecan yapınca fark etmiyoruz hiçbir şey. <laughs> 13, 17. Arkadaşlar toplamda burada 33'ümüz var. 10, 32, 10, 20, 47, 10 da buradan değerli, değerli arkadaşlar. İkramiyemiz 30 TL. Evet, kendini kurtarmış sayılır fazlasıyla. Şimdi altın yumurtayla devam ediyoruz. İlk önce bonusları kazımak istiyorum arkadaşlar. Para. 10 lira. Güzel. Güzel başladık. Tamam, nar. Hemen bir tavuk peşinde koşalım. Bir tavuk, bir tavuk. Burada biliyorsunuz tavuk önemli. Evet, bir tavuk aldık buradan. 10 TL de buradan 20 TL. Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, bu kuponumuzda 20 TL var arkadaşlar. Onu da ayıralım hemen. Diğer altın yumurtaya geçelim. Hemen bonuslardan başlayalım. Atma oyunu devam diyor. Araba. Hemen buradan başlayalım. Tavuk bizim derdimiz. Para tavuktu arkadaşlar. Haydi. Son. Maalesef arkadaşlar. Altın yumurta da bu şekilde. Şimdi sıra kazı kazanlarımızda. Evet, kazı kazanları deneyelim. Bonustan başlayalım. Elmas maalesef. 1000 TL. Burada da 3 tane aynı şeyi tutturmanız lazım. İkramiyeyi kazanmanız için.
Haydi. Bir sıfır eksik gelseydi güzel olabilirdi. Evet. Bu kuponumuzda ikramiye yok. Hemen diğerine geçelim. Sevgili arkadaşlar. Bonustan başlayayım her zamanki gibi. Hızlı hızlı yapmaya çalışacağım. 10 tane almıştık. Evet, burada bir 5 liramız var. Gördüğünüz gibi. 3 tane. Bazen ikili şansınız olabilir diye kazıyorum. Yok şu an ama. Her şey gözüksün diye. Evet, 5 lira buradan. Hemen diğerine geçelim arkadaşlar. Bonustan başlayıp. Taç. Evet. 20. 20. 200 bin. 1000. 200 bin. Maalesef. Bu da boş. Hemen diğerine. Evet, bonustan başlıyorum. 100 ve devam. Şöyle. 100 TL. 100. 50. Şöyle görebilmeniz için şöyle yapayım. 10.000. 2200. <clears throat> Maalesef bu da boş. Hemen şöyle geçiştirelim. Çünkü vaktinizi çok oyalamak istemiyorum size. Evet, para 10 TL. Buradan parayı bonustan aldık. Umarım daha iyi ikramiyeler kazanırız. Herkesin bütün temennisi budur eminim. Keşke büyük bir ikramiye kazanabilsek. Evet, buradan 10 liramız, hemen bunu ayıralım. Bonustan başlıyoruz tekrar. Yüzük. 200 bin. 10 bin. 200 bin. 1000. Maalesef bu da boş. 1000 bin, evet, 1000, 10 bin. Şöyle hemen geçelim bonuslara. Şöyle büyük bir ikramiye göremedik daha henüz. Maalesef bu kuponumuz da boş. Arkadaşlar son 3 kazı kazanımız. Evet, para. 20 TL, çok güzel. Çok güzel. 20. Bir 20 de böyle versen <clears throat> bizi kurtarır.
Şansımız artık. Bakıyoruz. Maalesef. Sadece 20 lira. Bu da güzel. Son iki. Gelmez. Buraya geçelim. 50. 1000. 20. Haydi. 200. Vay be. Bir sıfır beni aldattı arkadaşlar. Birden heyecanlandım. Maalesef. Evet, son kartımızı da kazıyoruz. Artık şansımıza. Evet, ezan oluyor. 200. Maalesef arkadaşlar bu kartımıza da bir şey çıkmadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımızın devamı için abone olup beğenirseniz, yorumlarda da bahsederseniz çok sevinirim. Eğer istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. İstediğiniz kazıkazan kartını alıp sizin için kazıyabilirim. Çok teşekkür ederim. İyi günler.